Sağ.
O değil lan.
Diyor, Umut da diyor ya ben seni anlıyorum diyor.
Videoyu başlat.
Bugün ayın kaçı? on beş herhalde kızların şey olan günü var ya, neydi onun adı?
Kür, Kürdo video başladı Kürdo.
Yok ya, onun özel bir şeyi var ya.
Hadi gel.
Kürdo.
Video başlattım.
Kürdo adam vur.
Küfür etmeden oynayalım.
Hadi küfür etme, info sadece.
Sayın arkadaşlar ben Cihan Belle yapardı.
Küfür mü? Ne anlarım amına koyayım küfürden.
Köprüye ben bakarım.
Ya oğlum bokunu çıkarma işte ya. Bombe.
Bombe diyorsun canın gidiyor kardeşim.
Ev var, ev var.
Büyük ev zorluyor.
Köprü boş. Demir ne durumda?
Demir temiz.
Köprü var.
Sokak geliyor.
Hı hı.
Büyük ev de geliyor.
Öldü öldü köprü.
Kurulumda Samet.
Geldi sokak.
Biri aşağıda.
Evet.
Helal.
Helal.
Görev başarılı.
Niye böyle bir şey yaptın lan?
Ne bileyim bak bak.
Şurada çekil, şurada çekil. A geliyor, A geliyor, A. Sizi kim attı A'ya?
Ben atmadım.
Adamlar girdi amına koyayım.
Demir var.
Demir yok.
Girdi adamlar girdi lo.
Çok ince kestim.
Hepsi geldi, hepsi sokak mokak.
Ananı lan.
Oğlum ne yaptın lan? A, A motor oldu ama.
Büyük evde.
A...
Kaç tane birden aldı lan o?
Abi üç, dört, beş tane almışım. Bunu da alırsam T K atıyorum.
Ya siktir git öyle ya.
<laughs> Abi niye ölüyor?
Allah Allah.
Kürdo sesi nereden alıyorsun?
Aha ses yok şu anda, almıyorum.
Helal lan.
Eyvallah.
Oğlum bu Konyalı iyi oynuyor ha. Aynı ben. Yavrum benim. Yavrum benim.
Sen de hakaret etmiyorsun da.
Ben de Konyalıyım kardeş. Konyalı Konyalı korur ya.
<laughs>
Sen, sen lafa geldim Konyalısın oğlum. Lan sokak gelmiş oğlum. Nereden biliyorum ben orada ya?
Köprü öldü.
Çift geliyor sokak.
Köprü aldım. Nasıl ölmedin lan sen?
İki kişi.
Az ölmeyin lan, az durun.
Son adam ya.
Vurmayın az dur.
Geldi bende. Aa! Keşke sıkaydım kurulumda.
O B döndü ya.
Dönmedi.
Bomba kuruldu.
Dönmüş.
Üç kişi.
Bot el almış bot.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Hayırlı işler. Ben bakıyorum abi.
Lan büyük ev iki geliyor.
Aa destek ver.
Siz zaten ellerim sikilsin mi? otuz üç çekemeyesin.
Oğlum Allah'tan küfür demedik ya.
Ha, videodaydık. Pardon kardeşim.
Ağzına çomak girsin bile.
Ah be sokak.
Bu A P C çok kötü bir şey arkadaşlar ya. A P C almayın, tavsiye etmiyorum. Adam beni kafa alıyor direkt.
Bomba kuruldu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Görüyorsunuz arkadaşlar, işte görüyorsunuz.
A P C'ye döndüm şimdi.
Görev başarısız.
A P C almak botluktur. Unutmayın bunu.
Ben de bir bakayım, bir şey değil.
Hayır.
Bomba. Abi niye kaçtı?
Hadi girelim ben.
Oğlum herkes gelmiş lan A'ya. Ne yapacağın işi var ya. Beş kişi etrafımı çevirdi lan.
Abi bu beni nereden vurdu?
Bomba kuruldu.
Oğlum yatacak yeriniz yok la.
Oğlum Samet hadi hızlı gir. elli kere çıkıp giriyorsun ya Samet.
Oğlum beni piç ediyorsunuz lan oyunda.
Ya git vuramıyorsun, demiyorsun.
Göt kendi başıma adam olalım ben. Beş kişi etrafımı çeviriyorum lan.
Hadi. Hadi.
Oyuna lag girdi gene, hayırlı işler.
Tamam hadi kapalı oynayın.
Görev başarısız.
Oğlum A'yı ben geriden tutacağım ha.
Abi ara bomba.
Ben demir bakıyorum ya, A'ya başkası var.
Demir bende.
Oğlum A'da kimse yok bak gene ha.
Nasıl yok lan herkes adam?
Yarak A'da.
Merkez.
Şurada aşağıdan tut kanka, ben buradan görüyorum. Plant geldi plant.
Abi demir altı canı bir. En fazla otuz canı var.
Aa kurulu adam.
Oha.
Tek bak.
Ha kurulu. Oğlum nasıl vuruştu lan o?
Bomba kuruldu.
A P C var ha.
İşte geliyor. Özel hareket.
<laughs>
Bence bukta.
Bu yatmış olabilir ha.
Burada herhalde.
İki kişi.
Helal lan.
Bomba imha edildi.
Tünay.
Hı.
Görev başarılı.
YouTube'dan canlı yayına geçsem pink girer mi sana?
Evet. Benden deli şey çıktı. Ya altı saat yayın yapıyorlar.
Ee,
Saat
Demir giriyor. Demir altı B'ye gidiyor. Demir altı B'ye gidiyor.
Dur dur gel.
Demir bir. A B ara gel. A B ara geldi. Arkanızdan geldi lan.
ya ne lan?
Geçti oğlum adam, geçti, öldü. Kurulum var.
Burada lan adam. Samet
Burada mı?
Sağdaki yeşilde.
sağında sağdaki evet sağdaki kutuda Samet. Öndeki var ya oraya bir bomba salla.
Uy.
Ya Samet oğlum botsun sen amına.
Yemin ederim ya.
Kes lan.
Silahla vurana kuru sıkı deniyor ya.
Silah bitti amına koyayım. Silah bitti oğlum.
Bir kuru sıkıyla vursun adam canı az ya.
Tamam yer at şimdi sekal üçüne.
Nerede?
S var oğlum S.
Oğlum lan.
Burada oğlum.
Önünde S var lan.
Ön- Önünde es var, niye atmıyorsun?
S var lan.
Adam üç kişiye de tek attı lan.
Ha, çok güzel.
Ha gördün.
Argente temiz mi?
Nerede öldü?
Bomba kuruldu.
Ha kurulumda.
Buna da tek atarsa benimki sıkıntı.
Adama git ikinci silahla da sonra de adam temiz mi?
Oğlum videoda sana ağır söverdim şimdi de.
Ne alışın böyle ya. Bak izliyor zaten. Arada lan arada arada kafa gözüktü.
Süre bitiyor.
Lan sis attın, Allah kahretsin.
İzlemeyecek ki salak. Allah belanı vermesin seni ya.
Kas koruması.
Allah kahretsin.
Niye böyle bir şey yaptın?
Yarra kalırsın.
Geçti amına.
Aldı.
User in your channel timed out.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Allah'tan otuz saniye. <laughs> Bombayla şey karıştıracağım ona ben sizi.
Yok lan, sisi atacağım anladım da bombanın saati geçti.
<laughs>
Bir de canımın gideceğini unuttum.
User entered your channel.
Ha?
Niye çıktılar abi?
Oyundan düştüm.
Alo.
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 Düştüm mü ben?
Düştü.
Evet.
Oyuncu var mı kanki, gelmeyeyim daha.
Yok kanka.
Yok.
Sıkıntı yok.
T R'sini attınız mı yoksa çıktınız mı?
Atmadık, bekliyoruz.
İyi tamam, geliyorum amına.
Canlı yere yatıyorum diyor ya amına.
Kim?
Sen.
Oğlum yatacağım ya, kafam biraz dalgın.
Siktir amına saat on buçuk. Sen öyle de, de gece on ikiyi bulursun amına.
Saat nasıl oğlum? Yanlış var amına koyayım ya.
Oğlum belki adam kafasını dinlemek istiyor.
Efendim? Kalk Samet'in yanında o mümkün olmuyor ki ya.
Belki diyorum. Belki diyorum kafanı dinlemek istiyorsun.
Aynen.
Kafasını sikeyim.
Ya tipini siktim atırsasına bak ya.
Samet en çok neye benziyor biliyor musun? Balici.
Yarramın başına.
Balici.
Siktir lan. Ne balicisi amına. Balici mi görmedin sen hayatında?
<laughs> Yok görmedim.
Video açık mı lan?
Evet.
Aman koyayım sen var ya.
Oğlum video açıksa niye bana sövdürtüyorsun çocuğu?
Ben söyledim mi sana?
Oğlum resmen ona tesis ediyor.
Ya T D'si atma, T D'sini atmadan kapatmam videoyu.
Oğlum kapat tekrardan başlat.
Atıyorsun mu abi bari?
Ha?
Ayıp ama ya.
Atıyor mu bari?
Adam on tane videosu var.
Az öncekini atacaksın mı?
O
Daha bitmedi işte. Bu maç bitsin atacağım.
Ne yapıyorsun? Kesiyorsun, kırpıyorsun mu?
o
Ya hiçbir şey yok.
Bir bok yapmıyor.
Halde atıyorum.
o onu
<laughs> Direkt direkt böyle sallıyorsun mu?
Evet.
Ve
Tuna onu atma kanka. Samet sıfıra beş altı gitti. Gerçi her maçta öyle gidiyor da.
Bir şey değil ya.
siktir git ama.
Artık ne olacak? Ne olacak?
Biz bunlarla az önceden beş oynadık.
Evet.
Kıçı kıçı. Kürdo yargı modunda bak.
Kürdo'yu açalım lan. Ama Kürdo'yla da yakışılmıyor. Adam vurmak.
Bomba kuruldu.
Ah.
Hehe.
Hadi be.
Abi ara geldi.
Yani yok. Samet öldürür seni oradan.
Samet bas.
Yarrağı yedik.
Süresi yetmez.
Uy. Uuu.
Evet, Samet hayatındaki bütün şansını point blank'e verdi.
<laughs>
<laughs>
Bu nasıl bir vuruştu lan?
on bin denemenin ardından başarılı bir hedefe ulaştı.
Oğlum bak ağrı söverim size ha.
Tam kafadan.
Lan uzun da. Ağzınıza sokayım sizin de. Oraya ne ara gittin lan? Asfalt gidiyor bir asfalt.
Aman ha abi ara.
Kafa avcısı.
Vur. Ya Allah kahretsin o mayını ya. Sen geçtin sana oturmadı geldi bana oturdu ya.
Bomba kuruldu.
Ulan zuppa.
Oğlum yapma şunu la. Allah senin cezanı vermesin ya. Oğlum sis niye atıyorsun la?
Ayıp ama ya.
Bot mu?
Adam yok amına koyayım orada o da siz niye atıyorsun diyor.
<laughs>
<laughs>
Atma oğlum, olmasa da atma. Kurutması satılmaz.
Ben ne yapayım?
Demir geldi.
Görev başarılı.
E kaç yıl oldu? Ah be. Köpük.
Hehehe. Ulan R B yedi aman.
Oha.
Ne güzel kafası çıkarmış oradan. Bak İso'ya bak, kendisi de patlayacak şimdi. Mayın var, mayın lan mayın.
Abi adam kuruluma gelmiş, sen bomba kur diyor.
Ne yapayım oğlum ben senin götünü korumuyorsa da.
Eritmiyor oğlum, şu avgu versene Samet amına koyayım.
<laughs> Eritmiyor oğlum diyor.
Abi yürü git lan, sal beni ama.
Görev başarısız.
Hadi hadi ver.
A P C oynuyor siktir git.
Tamam hadi. Neredesin? Oğlum amına koyayım küstüm ben.
Eritmiyor oğlum ya. Eritmiyor ya.
Kürt arkadaşlar Kürt o.
Eritmiyor ya. Al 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 al. Tünay Başkan oley. Tünay Başkan oley.
Maksat.
Hadi lan kurdu oğlum. Hadi.
Senin ben götünü sikeyim.
Arkamdan gelmiş amına koyayım ya. A'da bu adam bu da. A'da A'da.
B var.
Buradan ineceksin.
Allah rızası için.
Bomba abi ya. Şimdiye bomba patladıydı.
Yok kurmuyor oğlum.
Erkeğe bak sen. Sert erkek.
Görev başarılı.
Makyaj az bak abi.
Sen de gidip gidip sniper olma lan Tunay.
Vallahi billahi ya.
Tamam
Bir daha çıkar lan kafanı. O ibneye bak.
Allah'ın botu.
Tek yemedim lan. Nerede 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 nerede?
Abi. Zıppa. İsme bak ya. Geldi oğlum geldi lan.
Bomba kuruldu.
Nereye kurdunuz lan?
Ha.
İki kişi.
Altında biri.
Buraya mayın atmak nedir ya?
Çocuğu oğlum.
Tam kafadan.
Lan
Lan koş, o eli gitti vallahi.
Bomba imha edildi.
Allah belanızı vermesin emin. Allah sizin canınızı olsun.
Adam üç kişinin arasında bomba çözdü ya.
Görev başarısız.
Oğlum ben neden geldim demek lan?
Ben de B'den geldim. O bombayı kuranı sikeceğim.
seni sikerim şimdi piç.
Nasıl da sövüyorum görüyor musun?
Bu adam öldü amına. Şurada o. Şurada sırtını göz sırtını gözüküyor. Kapat sırtını.
Lan A B R iki lan.
Samet şuradan belli ne güzelmiş ya.
Ana! B'de iki tane.
Kürda.
A F K'ydı geldi.
Korktun mu lan?
Tam kafadan.
Yok yok sen A F K kal.
Bak harbiden kalıyor işte. <laughs> Bak ya o duvarlar ne güzelmiş de bak.
Ne yaptın abi oraya?
Okuyamadınız mı?
Okuyamadım abi.
Kördür git, süre bitti ya.
Yarrağımı başı niye alamadın?
<laughs> Alamadım.
Mal gibi dolar harcadın ya.
Burada beleş var.
Şuradan şuraya.
Bomba kuruldu.
Ortada durma. Alttan geliyor.
Ya neden geliyor?
Alt. O da alt. Çözdü. Yok yarrak.
Görev başarılı.
Ben için hepsini vurmam lazım.
Aç. Adamı sikerler Tünel.
Hı hı.
Tam kafadan. İki kişi.
Oğlum adam canı az ya uzundaki.
Üç kişi.
Lan lan lan. Tava bastım da öldüm ya.
Araya aldılar.
B'de.
A dön ha.
Bomba kuruldu.
Alt geliyor alt. Şurada altın geliyor.
Ben burada kaldım.
Kırmızı takım kazandı.
Esterler buna şimdi.